Tüm izleyenlerimize hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz.
Bienvenidos al partido de hoy. Hoy se enfrentan.
Gördüğünüz üzere her şey hazır. Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor. Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Önemli bir müdahale. Davetkar bir top. Baggio yakalayabilir. Büyük fırsat. Pas isabetsiz. Rummenigge güzel bir müdahale. Beckham. Thuram. Lam. Can sıkıcı bir durum. Etrafında kimse yok. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Kaka. Rummenigge ileriyi gördü. Nefis bir müdahale. Ve müdahale geliyor.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Müdahale hiç gecikmedi. İki takımın da ilk önceliği pozisyon vermemek diyebiliriz. Ronaldinho. De Bruyne.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor. Umarım gerçek bir
Şuta çeviriyor. Top boş, tekrar denedi. Çok az farkla.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Beckenbauer kale vuruşunu yakaladı. Offside'e yakalandı. Zaire Emery çok önemli bir müdahale. Baggio. Ronaldinho. Şut mu geliyor? Sporting kontratak yapabilir. Turan 1-1 geçti. Bitirebilecek mi? Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. De Bruyne. De Bruyne. Büyük tehlike.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kaleci araya giriyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. De Bruyne. Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Mükemmelliğe çok yaklaştılar ama bu sefer olmadı.
Ronaldinho. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Griezmann. Baggio. Herkesin saygı duyduğu, çoğu kişinin de hayran olduğu bir isim. Vites yükseltiyor. Kaleyi deniyor. Gol! Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor 1-0. Baggio offside tuzağından sıyrıldı. Beckham. Vieira topu geri alıyor. Harika bir pas. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Messi. Kaka. Ronaldinho. Ronaldinho. Gol geldi. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Tek hamlede bitirici darbe. Çok verimli oynadılar.
Bir tarafta başları beladayken ansızın diğer tarafta gol buluyorlar. Kontrataklarda gerçekten inanılmazlar. Rakibe toparlanma fırsatı vermiyorlar. Muhteşem.
Evet, fark 2 oldu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Lam. Defansın arkasına hemen müdahale etti. Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Habrá 2 minutos de descuento.
Fırsat yaratmayı başardı. Ve aşırtma deniyor. Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Şu soğukkanlılığa, şu özgüvene baksana. Kalecinin yerini saptayıp en doğru hamleyi yaptı.
Skorun 3-0 olmasıyla ve ilk devre tamamlandı. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız.
Se ruega al propietario de un deportivo azul metalizado con matrícula Capicúa que acuda urgentemente al aparcamiento.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Şu ana kadar insanı büyüleyen, gollerin ardı arkasının gelmediği bir müsabaka oluyor. Herkes ikinci yarı bu gol fırtınasının son hızla devam etmesini bekliyor.
Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Şahane bir müdahale. Ronaldinho. Costacurta tam koşu yoluna attı. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi başarabilir mi? Kaka. Karşı atak şansı. Sağ kanatta güzel performans. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Kontra atağı başlatabilecek mi? Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Skor 3-0. Henüz bir değişim sinyali de görmedik. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Kaka! Etkileyici bir gol. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Şahane bir gol Gökhan. Adımlar, kontrol, o son ince dokunuş.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Şansını deneyecek. Ve top dışarıda.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Depara kalktı. Ve müdahale geldi.
La asistencia a este partido asciende a 70.987 espectadores.
Kaka. Kaka topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Messi. Rummenigge. Ronaldinho. Beckham. De Bruyne. Güzel yakaladı. Ronaldinho. Şimdi kontratak zamanı. Sert bir müdahale oldu. Griezmann ağır baskı meyvelerini verdi. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar. İşte şu! Kusursuz bir gol! Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Se va a realizar un cambio de jugadores.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum. Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Ronaldinho, Baggio, Baggio takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Kaka, iki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Maradona, Beckham, Vinicius Junior, Rijkaard topu kazanmak için iyi mücadele etti. Rummenigge. Yani bu da bir seçenek. Pasını verdi. Ronaldinho. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Önü açık. Vinicius büyük şans. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. İşte şans. Bellingham. Top ağlarda. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken. Baggio. Haaland. Pas yerini bulamadı. Kaka. Harika bir pas geldi. Beckham. Vinicius Junior. Çok güzel okudu. Lam. Cannavaro. Lam. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Güzel oynadı. Hedefini bulamadı. Baggio.
Kurtarışın ardından savunmaya direktif vermekte gecikmedi.
Zorlu bir mücadele oldu.
Habrá 3 minutos de descuento.
Ve pasa müdahale geldi. Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi. Baggio iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ve müdahale geldi. Maradona hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir taraf